Senyor Gabriel niye gelmedi hala? Çabuk mahzene gidip bakın.
Ağam!
Hızır'ım. Bilirdim bir yiğitlik yapacağını.
Bitti esaret ağam. Seni de Antuan'ı da kurtarmaya geldik.
Senyor Gabriel. Nasıl düşersiniz düşmanın eline, nasıl?
Oruç ağamı ve Antuan'ı bırakmazsanız Gabriel'i öldürürüm. Şimdi siz Oruç ağamı ve Antuan'ı bize verin. Biz de size Gabriel'i verelim.
Sakın Piero, sakın! Oruç'u asla bırakmayacaksınız.
Efendim sizi öldüreceğini söylüyor. Nasıl izin veririm buna?
Ben ölümden korkmuyorum Piero. Beni öldürdüğü anda siz de onu öldüreceksiniz.
İnat etme gayrı Gabriel. Canın elimizde.
Senin canın da bizim elimizde. Siz adadan vazgeçmedikçe sen de kurtulamayacaksın.
Bunca çileye bu yurt toprakları için katlandık. Beni öldürseler dahi bu adadan vazgeçmeyeceksiniz Hızır.
Oruç ağamı ve Antuan'ı bırakın, Gabriel'i alın. Kan dökmeden bitsin bu iş. Sonrası hepimiz için felaket olur.
Siz benim abim, babam, her şeyimsiniz. Siz öldükten sonra Oruç'un ölmesinin ne anlamı var? Kabul edin efendim. Biz sizin için yine adada kalır, savaşırız. Ama sizi kaybedersek hepimiz ölürüz. Bir yandan da Mesih Paşa bombalıyor adayı. En azından sizin canınızı kurtaralım.
Sadık kolum Piero. Madem onlar bu ada için o kadar savaşıyor, biz de daha fazla savaşacağız. Dayayın kılıçları Oruç'un boynuna. Mesih Paşa saldırıyı durdurmazsa öldürün onu.
Ben de seni öldürürüm o vakit burada.
Bu adayı elinizden almak benim davam. Bunun için gerekirse bir değil, bin canım feda olsun. Saldırıya devam ediyorlar. Hazır olun Oruç'u öldürmeye.
Bu soysuzu ele geçirmişsin zaten.
Adanın ele geçirilmesi Mesih Paşa'nın saldırısına bağlıysa bırakın saldırsın. Ben kendimi feda ederim.
Olur mu ağam? Biz hem seni hem adayı kurtarmaya geldik buraya. Senin kendini feda etmene gönlüm razı olur mu?
Bu ada şehitler yatağıdır Hızır. Ben de bu uğurda şehit olursam gam değil, benim için onurdur. Adayı almak bu saldırıya bağlıysa varsın ben öleyim. Siz de bunun kellesini alıp adayı kurtarın.
Etme ağam. Biz o adayı elbet alırız. Ama seni kaybedersek bir daha bulamayız.
Hazır!
Tamam! Tez gemilere gidip saldırıyı durduracağız. Mesih Paşa'yı saldırıyı durdurmaya ikna edeceğiz. Haydi.
Efendim!
Sakın! Peşimizden gelen olursa bu kez acımam, öldürürüm Gabriel'i.
Sen burada kal Piero. Mesih Paşa saldırıya devam ederse öldürün onu.
Seni ve Antuan'ı burada bırakıp gitmek yüreğime zor gelir ağam. Keşke seni kurtarabilseydim de ben ölseydim burada. Ama döneceğim. Dönüp seni kurtaracağım ağam.
Sen beni tasa etme aslanım. Benim başım her daim diktir. Ben senin ağan için neler yaptığına şahidim. Buradan kurtulsam da, kurtulamasam da hakkım sana helaldir.
Eyvallah. Haydi.
Ben Senyor Gabriel'i senin elinden nasıl kurtaracağımı biliyorum Hızır.